Kandemir abim, bu ileride bizim simitçi var. Bir simit peyniri yapsak mı izin olursa?
Ay aklında bin yaşa ya. Abi ben de çok acıktım ya.
İyi ama çabuk olun.
Hemen çabuk alıyoruz abi.
Durdular. Fazla yaklaşmayalım, bekleyelim. Ne yapıyor lan bu? Ya çık, sola çık. Kaçıracağız herifleri. Sevday Hanım bizi oyacak. Bas, bas, bas. Hadi yakalayacağız bunları.
Yenge niye aldık bu kadar salatalığı? Daha geçen almadık mı bunu? Anlamıyorum ya, öldürecek beni bu pazara gitmek. Bir de vücut yaşımı yükseltecek.
Aman vücut yaşım batsın Maşuka. Ben Derya'ya turşu kurmayı öğreteceğim. O yüzden aldık bu kadar salatalığı. Ceyhun'um otuz yıllık anasının damak tadı zevkini unutmasın diye.
Aha, sen benim turşumu kuracaksın zaten yenge. Kandemir'le arama giriyorsun hep.
Senin aran mı var Kandemir'le? Sen bir erkekle aranda ara bırakabiliyor musun? Hayır bırakamıyorum. Bak adamın gözlerini açtım diye yine sarkıntı olursan ben oyacağım o gözlerini senin.
Yenge, senin nasıl bir ilişki anlayışın var? Sen amcamla nasıl oldun şey?
Terbiyesiz, edepsiz ne biçim konuşuyorsun? Senin amcan bir kere bana kör kütük aşıktı.
Kör kütük sarhoş olmasın yenge. Çirkin kadın yoktur. Az pis vardır yenge. Karşındakine ilişeceksin ki ilişki olsun. Yani ilişeceksin. <laughs> Bir düşünsene be. Üf.
Allah senin bu örfümüze, adetimize, geleneğimize aykırı konuşmaların beni deli ediyor. Türkçe konuşamıyorsun zaten. Abuk çubuk cümleler kuruyorsun sen.
Ya uf, yenge kolum, kolum koptu be, kolum koptu yalnız.
Ay Maşuka yere atılır mı? Nimet onlar, günah. Kız topla şunları.
Aa, hıyar, Maşuka. Atma kızım öyle yerlere. Yazıktır. Hıyar çok önemli bir sebzemizdir. Ayrıyeten hıyarı çok bol olan bir coğrafyada yaşamaktayız. Hıyarı çok severiz. Langa hıyarı vardır, Çengelköy hıyarı vardır. Eskiden şöyle satarlardı. Langa bostanın, kambur ustanın, çiçeği burnunda, çamuru karnında diye bağırırlardı ya.
Salatalık değil mi o?
Salatalık hıyarın kibarcasıdır. Kibarlık olsun diye hıyara salatalık demişler. Ama hıyara hıyar demek lazım. Çünkü hıyar hıyardır ulan. Hıyarlar kendi aralarında ikiye ayrılırlar. Bir cacık olanlar, bir de cacık olmayanlar. Cacık olmayanlar genelde Hiçbir şey olamadıkları için her şey olurlar. Bir de ne haber olan hıyar ağası diye bir laf vardır. Hıyarın ağası olur mu ulan? Ama ben hıyarım diyenlere tuzlukla koşanların ağası da olur, paşası da. Ayrıyeten hiyerarşiyle hiyerarşiyi birbirine karıştırmamak lazım. Ya.
Evet, turşusu da güzel olur ama hıyarın Servet abi.
Aa ne diyorsun Şiribom? Tabii. Şimdi bütün hıyarları dolduracaksın bir bidona, turşusunu kuracaksın. Sonra çıtır çıtır yiyeceksin onları. Neden bu kadar hıyarlık var dünyada? Çünkü bir o kadar da hıyar var bu dünyada. Dünya dediğim bir bostan. Peki neden Gülistan değil de bostan? Çünkü hiçbir zaman Gülistan olmasına müsaade etmediler de ondan yavrum. Hadi o attıklarını topla, yazık olmasın. Hadi yavrum.
Ay, var ya nimeti attın yerlere, günah, günah.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta.